Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüleri sizler için iletmeye devam ediyorum. Yeni set çekimleri devam ederken yepyeni paylaşımlar, kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Sizler için yeni görüntüleri bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Yepyeni bölüm çekimlerinden muhteşem set görüntüleri geldi. Sizler de kamera arkası yepyeni görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.